Arkadaşlar merhaba. Bugün kümeler konusundayız. Kümelere başlayalım beraber. Nesneleri iyi tanımlanmış elemanlar topluluğuna küme denir. Yani iyi tanımlanmaktan kastı kümeyi söylediğimiz zaman, küme hakkında bilgi verdiğimiz zaman net olmalıyız. Yani herkese göre aynı olması lazım. Mesela sınıfımızın sevilen öğrencileri dediğimiz zaman iyi tanımlanmış bir küme olmuyor. Yani kimine göre sevilen öğrenci farklıdır ya da sınıfımızın e, mutlu öğrencileri, sınıfımızın uzun öğrencileri bile desek yine iyi tanımlanmış olmuyor. Kimine göre uzun bir seksenin üstüdür, kimine göre uzun bir yetmiş beşin üstüdür. Ama sınıfımızdaki bir seksen santimden daha uzun öğrenciler dersek iyi tanımlamış oluyoruz. Yani iyi tanımlamaktan kastımız bu. Haftanın günleri iyi tanımlanmıştır. Ve bu kümenin içindeki her bir nesneye de kümenin elemanları diyoruz. Kümeleri arkadaşlar şu şekilde küme sembolünün içerisine aralarına virgül koyarak yerleştirebiliyoruz. Bu gösterim şekline burada söylediğim e, liste yöntemi diyoruz. Eğer ki kümeleri kapalı bir şeklin içerisinde genelde kullandığımız çember ya da elips, yuvarlak yani bir şeklin içerisinde elemanların başına nokta koyarak gösterirsek buna da Venn şeması gösterimi diyoruz. Eğer ki kümeyi matematiksel anlatımlarla ya da sözel anlatımla yazarsak, az önce söylediğim gibi haftanın günleri dediğimiz zaman bu ortak özellik yöntemi oluyor. Ya da çift rakamlar. Çift rakamları sözel bir şekilde de söyleyebilirim. Matematiksel olarak da anlatabilirim. Mesela burada matematiksel bir anlatım var. Diyor ki x öyle ki şu şura kısım arkadaşlar, şu ilk kısım x öyle ki x iki nokta üst üste, bazen şöyle de yapabilirler. X uzun bir çizgi öyle ki demek. Diyor ki sıfır ile beş arasında ve x eleman pozitif tam sayı olacak. sıfır ile beş arasındaki pozitif tam sayılar nedir? bir, iki, üç, dört. İşte bu kümenin elemanları bir, iki, üç, dört elemanlarıdır. Bu gösterime de ortak özellik yöntemi diyoruz. Bu isimler çok önemli mi? Çok önemli değil ama bilirsek iyi olur. Kümelerin arkadaşlar isimlerini büyük harflerle gösteriyoruz. Büyük A, büyük B. Genelde içeriye eleman olarak yazacaksak da küçük A, küçük B diye yazıyoruz. Büyük olamaz mı? Olabilir arkadaşlar. Ama ben genel olarak söylüyorum. Ve kümenin elemanlarını kümenin içerisine listeye ya da Venn şemasına yazarken birden fazla bir şekilde yazmamamız gerekiyor. Örnek veriyorum. Sadakat kelimesinin harflerinden oluşan bir kümeden bahsediyorsak, bu küme diyelim ki A kümesi. Bakın A kümesindeki A da harfi de büyük. Kümenin içindeki elemanlar da büyük harf. Olamaz mı? Olabilir. Küçük harfle de olabilirdi. Ama birer kez yazmamız çok önemli. S, A, D, K, T. Ne yaptım? A'yı mesela birden fazla kez yazmadım. Bu önemli. Kümenin eleman sayısını göstermek için de S harfini kullanıyoruz. Küçük s, A kümesinin eleman sayısı anlamında. Mesela buradaki A kümemizin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş olacak. Gidip buradaki yedi harfli bir kelime diye yedi demeyeceğiz. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Kümenin içindeki elemanları da gösterirken elemanıdır sembolüyle göstermemiz lazım.
Şöyle yapayım. Mesela şu kümeden bahsediyorsak D harfi bu kümenin elemanı olduğu için elemanıdır A kümesinin diye gösterebiliriz. Şu elemanıdır. Ama mesela Z diye bir elemanımız olmadığı için elemanı değildir A kümesinin diye göstereceğiz. Bu elemanıdır sembolü. Evet, kümelerin gösterimleri, kümelerin girişinde vermem gereken bilgiler bu kadar. Gelin örneklerimizi inceleyelim beraber. Mesela burada diyor ki A kümesi gargara kelimesindeki harflermiş. O zaman A kümesini biz şöyle yazabiliriz. G, A, R. Başka bir eleman yok. S A'yı bulunuz demiş. Yani eleman sayısını bulunuz demiş. A kümesinin eleman sayısı da üç olarak buluruz. Buna bakalım. X öyle ki X yirmiyi tam böler ve X doğal sayı olsun demiş. yirmiyi tam bölen doğal sayılar nedir? bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dört, beş, on ve yirmidir. Bunu liste yöntemiyle gösterişini bulunuz demiş. Evet, liste yöntemiyle gösterdik. Buradan altı tane eleman çıktı. Peki gerçekten altı tane midir? Emin olmak istiyorum. Daha çok da olabilirdi. Mesela yirmi değil de yüz yirmi olsa ne yapacaktık? Hatırlar mısınız, biz asal çarpanlar ayırma diye bir konu görmüştük. Orada tam bölen sayısı, tam bölenleri bulduğumuz bir yöntem vardı. Böyle geriye de bir atıfımız olsun. Bunu asal çarpandan ayırırsak iki üssü iki çarpı beş üssü birdir. Üstlerini birer arttırdığımız zaman pozitif bölen sayısını buluyorduk. üç çarpı iki, altı tane pozitif bölenimiz vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pozitif bölenden kastımız aynı zamanda pozitif doğal sayı aynı anlama geldiği için buradan altı tane olduğunu da emin olmuş olduk. Burada bir K kümesi verilmiş. Üçüncü soruda hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Bakalım arkadaşlar, içinde bazen kümenin içerisinde küme görebilirsiniz. Bunları biz eleman olarak kabul edeceğiz. Yani şurası bir eleman. bir, iki, üç, dört, beş, altı elemanlı bir küme bu aslında. Yani içeride bakın M virgül N var ya. Bak M diye ayrıca bir elemanımız var bu arada. Kafanız karışmasın ama N diye bir elemanım yok bu kümede. K kümesinde. Ama parantezli M N diye bir elemanım var. Önemli. K kümesinin elemanı, eleman sayısı yedidir demiş. Hayır, altı tane olacak. Bu yanlış. Şöyle yapalım mı? Çarpı yanlış. M diye bir elemanım var mı? Var, bakın burada. Doğru. N elemanı değildir demiş. Evet, burada söylemiştim. Elemanı değildir. Doğru. Parantezli M N diye bir elemanım vardır demiş. Evet, doğru. Parantezli yıldız diye bir elemanım vardır demiş. Hayır. Sadece yıldız diye bir elemanım var. Bu yanlış olacak. Dolayısıyla hangi öncüller yanlıştır? bir ve beş yanlış. Evet, alt kümedeyiz. Herhangi bir A kümesinin elemanları aynı zamanda B kümesinin de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesidir diyoruz. Yani içinde ise şöyle düşünün, bir B kümesi var, içinde bir A kümesi var. A, Bu B'nin altında, içinde, alt kümesidir diyoruz. Gösterirken de şöyle söylüyoruz. Bakın burada şeklimizi, şu şeklimizi incelerseniz arkadaşlar bu şekilde A kümesi B'nin içinde ya. Gösterim şu şekilde. A alt kümesidir B'nin. Yani bunu okurken alt kümesidir diye okursanız daha iyi olur. A alt kümesidir B'nin. Kapsar anlamında okumak isterseniz tersten okumanız lazım. B kapsar A'yı diye tersten de okunuşu var. Ama biz genelde alt kümesidir kelimeleriyle bunu okuyoruz. Evet, bu örnekte de gördüğünüz gibi eğer böyle liste yöntemiyle de verilseydi burada da görebiliyoruz mesela A, B, C elemanları var. A, B, C evet altında, içinde olduğu için A alt kümesidir B'nin diyebiliriz. Peki alt küme sayısı diye bir kavram var. Arkadaşlar her kümenin ya da bir, bir küme düşünelim. Bir kümenin birden fazla alt kümesi olabilir, vardır ve bunların her birinin sayısını, adetini bulabiliyoruz. N elemanlı bir kümenin iki üssü n tane alt kümesi oluyor. Şimdi daha iyi canlanması için, kafanızda daha iyi canlanması için bir örnek vermek istiyorum. Şurada bir çalışma yapalım sizinle. Mesela bir A kümemiz olsun. A kümesinin elemanları bir, iki olsun. Bu kümenin alt kümesi olarak boş kümeyi yazabiliriz. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Bu arada boş kümeyi de anlatmış olalım. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme iki şekilde gösterilir arkadaşlar. Böyle de gösterilebilir ya da şöyle de gösterilebilir. O harfinin üzerine bir çizgi attığımız zaman da boş küme olur. Bazen şaşırtmak için şöyle yaparlar. Bu boş küme değildir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Boş küme her kümenin alt kümesi, aynı zamanda bakın bir. Sadece bir eleman olan bir küme bunun alt kümesi. iki bunun alt kümesi. Aynı zamanda her küme kendisinin de bir alt kümesi olduğu için ben bu parantezi bazen böyle hızlı olsun diye karalıyorum arkadaşlar. Doğru yazım aslında şöyledir. Yani özenmek isteyenler için bilginiz olsun. Bakın ne çıktı? dört tane alt kümemiz çıktı. Fark ettiniz mi? İşte bunları bazen böyle tek tek bulmak zor oluyor. Adetini sorarlarsa bize iki üssü n formülünü kullanacağız. Buradaki n ne? Eleman sayısı. iki elemanlı olduğu için iki üssü iki, dört tane alt kümesi vardır diyebiliyoruz. Mesela yandaki soruyu inceler misiniz? Birinci soruyu. A, B, C eleman olan bir kümenin alt küme sayısı kaçtır? üç elemanlı olduğu için iki üssü üç, sekiz tane alt kümesi vardır diyeceğiz. Tek tek de bulunabilir. A, B, C, A, B, A, C, B, C, A, B, C ve boş küme. sekiz tane çıkar arkadaşlar. Tek tek de bulabiliriz. Peki konumuza geri dönersek öz alt küme sayısı diye de bir kavram var. Bakın şurada öz alt küme sayısı. Bu da iki üssü n, yani az önceki alt küme sayısını bulurken kullandığımız formülden bir eksik sadece. Neden? Öz alt küme sayısında özü, yani kendisi hariç olan diğer alt kümeler. O da kendisi yani bir eksik olmuş oluyor. Şimdi ikinci sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. İkinci soruda size güzel bir şey anlatacağım.
Arkadaşlar bir önceki sayfada şunu söylemiştik. Kümemizin elemanları bakın şöyle bulunuyor demiştim. dört tane elemanı var. Bu tarz sorularda özellikle şöyle alt kümelerin olduğu sorularda hata yapmamak için öğrenciler burada çok hata yaparlar. Sizden ricam elemanları bir yazın şöyle. Elemanlar ne var? A var, B var, parantezli C var, bir de parantezli A B var. Gördünüz mü? Şimdi alt küme yaparken küme sembolünün içerisine elemanlardan istediğim kadar götürüp atacağım. İstediğim kadar. İstersen bir tane, istersen iki tane aralarına virgül koyarak. Ve bunu attıktan sonra alt kümesidir A diyebiliriz. Bakın elemanları atacağım, tekrar söylüyorum. Şimdi sorularımızı inceleyelim. Bakın böyle bir alt küme var mıdır diyor. Küme parantezlerinin içerisine A diye bir eleman atmışım. Gördünüz mü? A diye bir elemanım var mı? Var. O zaman böyle bir alt kümem vardır diyorsunuz. Çok karalayıp kafanızı karıştırmayayım. Şuraları temizleyeyim. İkiye bakalım. Bakın küme sembolünün içerisine A, B diye eleman atmışım. Evet, A, B diye elemanlarım var. O zaman iki doğru. Küme sembolünün içerisine C diye bir eleman atmışım ama C diye bir elemanım yok. Gördünüz mü? O yüzden bu yanlış. Böyle bir alt kümem olamaz. En dıştaki bakın küme sembolünün içerisine parantezli A B diye bir eleman atmışım. Var. Parantezli A B elemanım var. O yüzden böyle bir alt kümem var. Küme sembolünün içerisine A elemanını ve parantezli C elemanını atmışım. Evet, A elemanı ve parantezli C elemanı atmışım. Doğru. Beni anladığınızı düşünüyorum. Küme sembolünün içerisine eleman attığımız zaman alt küme oluyor. Olay bu. Evet, alt kümede bulunma diye bir başlığımız var. Bir küme düşünün. Diyor ki soruda kümesinin alt kümelerinin kaçında A elemanı bulunur, B elemanı bulunmaz ya da A bulunur B bulunmaz gibi sorular sorulacak. Bunları nasıl yaptığımızı göstereceğim. Kullanacağımız formül alt küme sayısındaki formül, yani iki yüz n formülünü yine burada kullanacağız. Unutmayın. Bunu daha iyi anlamanız için şimdi örnek üzerinden göstereceğim size. Burada bir örneğimiz var. Bakın şurada. A kümesi A, B, C, D, E elemanı elemanlarından oluşuyor. beş elemanlı bir küme. Şimdi A kümesinin eleman sayısı evet iki üssü beş, otuz iki. Tamam. Şimdi soru gelsin bize. Bakın şurası sorumuz. A kümesinin alt kümelerinden, alt kümelerinin kaçında A bulunur? Ne demek istediğini anlayamamış olabilirsiniz. Ne demek istiyor hocam? A bulunur, A bulunmaz. Yani kafama tam oturmadı diyenler için küçük bir örnek yapacağım. Bakın. Ondan sonra buraya geri dönelim. Kafanıza daha iyi oturması için yapacağım bu örneği. Şurada boş bir sayfaya beraber geçelim. Bakın şimdi. Beraber bir A kümesi yapalım. Küçük A, B, C'lerden oluşsun. Bunun normalde alt küme sayısı kaçtır? iki üssü üç, sekiz tane alt kümesi vardır değil mi? Nedir bunlar? Gelin beraber bulalım. Boş küme var. Sadece A var. B, C. Sonra ikili ikili koyarız. A, B, A, C, B, C. Ve hepsini atarız içine. A, B, C. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gördüğünüz gibi alt kümesini bulduk. Şimdi size açık açık bunlar önümüzdeyken soralım. Bu kümenin alt kümelerinin kaçında A bulunur? Sayalım beraber. Bakın bir, iki, üç, dört. A bulunurları işaretledim. Ne demek istediğini anladınız mı? A bulunur dediğinde. Kaçında A bulunmaz dediğinde işte bir, iki, üç, dört. Hocam hep dört çıktı falan diyenler olabilir. Arkadaşlar tesadüf değil. Her zaman böyle çıkmıyor aslında. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar A bulunur mu dedi. A'yı kapatıyorsunuz. Geriye kaç eleman kaldı? iki. Formülümüz iki üssü n'di ya. iki üssü iki yapıyorsun buradan. dört tanesinde A elemanı bulunur. Bulunmaz derse yine kapatıyorsun. A bulunur, B bulunmaz derse ikisini birden kapatıyorsun. Sadece veya kelimesini kullandığı sorularda bir istisna var. Onu anlatacağım. Veya demediği sürece hep kapatıyorsun. Şimdi soruyu daha iyi anladığınızı düşünerek artık daha büyük bir soruya geçtik. Daha çok eleman olan bir soruya geçtik. Yani şu B şıkkını inceleyelim. A kümesinin alt kümelerinin kaçında A bulunur? A'yı kapatıyorsunuz. iki yüz dört eleman kaldı geriye. İşte on altı. Bakın. A kümesinin alt kümelerinin kaçında A bulunmaz? Yine aynı. Yine A'yı kapatıyorsunuz. Yine iki üssü dört, on altı. A kümesinin alt kümelerinin kaçında A bulunur, B bulunmaz? İkisini de kapatıyorsun. üç eleman kaldı. iki üssü üç, sekiz. Peki veya derse ne yapacağız? Şimdi o önemli. Gelin burada anlatayım size. Mesela bu soruda. Alt kümelerinin kaçında A veya B bulunur dedi. Bakın veya'yı kullandı. Önce sayalım. Önce sayalım. A veya B bulunacak. Yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bakın bu altı çıktı. Gördünüz mü? Bunu iki üssü n formülüyle, yani tek işlemle bulamıyoruz. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar A veya B bulunur dediğinde sadece A'nın bulunduğunu hesaplıyorsunuz. Sadece B'nin bulunduğunu hesaplıyorsunuz. Bu ikisini toplayacağız. Eksi diyeceğiz. Her ikisinin de bulunduğu, bulunduğunu hesaplayacağız. Şuralarda hesaplamalar boş bıraktım. Bu sayede altıyı bulabiliyoruz. Yani sadece A'nın bulunduğu A'yı kapat. iki üssü iki, dört. Sadece B'nin bulunduğu iki üssü iki, dört. Her ikisinin de bulunduğu ikisini de kapat. iki üssü bir, o da iki yaptı. Gördüğünüz gibi dört artı dört sekiz, iki çıktı. altıyı bulabiliyoruz. Veya derse arkadaşlar. Onun dışında yöntem standart. Soruları çözerek biraz daha iyi pekiştirelim. Kümesinin alt kümelerinin kaçında beş elemanı bulunur? beşi kapattık. üç eleman kaldı. iki üssü üç, sekiz. Kümesinin alt kümelerinin kaçında X ve Y? Hocam V derse bir şey yapacak mıyız? Hayır. Sadece veya'da. X ve Y elemanı bulunur. Birlikte bulunur dedi. Fark etmez. Bulunur. Kapattık ikisini de. iki eleman kaldı. iki üssü iki, dört. Kümesinin alt kümelerinin kaçında C elemanı bulunur, iki elemanı bulunmaz. Fark etmez. İkisini de kapat. C elemanı bulunur, iki elemanı bulunmaz. bir, iki, üç, dört eleman kaldı. iki üssü dört, on altı deriz.